Dışarıdaki bu dördü iki çarpı iki diye yazdığımızda ikinin bir tanesini içeriye kökün derecesi iki olduğu için karesini alarak atalım. dört çarpı altmış üç olur. altmış üçü de yirmi bir çarpı üç diye yazdığımızda birleşme özelliğini kullanalım. dört çarpı yirmi bir seksen dört yapar. dört çarpı altmış üç yerine seksen dört çarpı üç diyebiliriz içteki sayıyı. Buradan seksen dört artı üçten seksen yedi çıktı. Dolayısıyla bunu sağladığından dolayı içerideki karekökün başında da iki var. Bunların karekökünü alırız. Karekök seksen dört. Arada eksi var. Eksi yazıyoruz. Karekök üç. Bunun parantez kare açılımıdır bu içerideki ifade. Dışarıda sekizinci dereceden kök var. iki ile sekiz sadeleşti. dördüncü dereceden kök oldu. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkardığımız için herhangi bir sorun olmaz. Burada da dördüncü dereceden kök var. ikiyi alıp içeriye attığımız zaman dört çarpı yirmi birden yine karekök seksen dört gelecek. dördüncü dereceden kök içinde burada aralarında eksi var. Burada da aralarında artı var. Dolayısıyla buna iki kare farkı diyebiliriz. Yani karekök seksen dördün karesi ve üçün karesinin farkı. Burası seksen dört olarak çıkar. Diğer tarafta üç. Çıkardığımız zaman seksen bir olur. seksen bir üç üssü dört olduğu için dörtler gider. Dışarıya üç olarak çıkar.